Merhaba, iş başa düştü. Tekrar üniversiteleri böyle bir tanıtmalarda geçmek istedim size. Ee, arkadaşlar şimdi A P'lerimiz güçlü. Bu sene aslında bir fırsatta yakaladık. Ben bir M I T başvurusu yapacak öğrencilerimiz için burayı incelemek istedim. Yani neler yapabiliriz? Ben bir danışman tam olarak değilim. Benimki akademik danışmanlık olarak geçiyor. Yani hangi program alacağımız, bu programda neler ekleyeceğimiz olarak geçiyor. Ve sitelerinden böyle amatör bir ruhla neleri vurguladıklarını incelemek istedim. Belki size bir fikir verebilirim. Danışmanlarımıza bir fikir verebilirim. Bu açıdan gidiyorum. Yani hep ama söylediğim şey var benim. Öyle kılıç kalkan etkinlikleri, etkinlikleri falan boş iş. Yani güzeldir kültürel folklor olarak ama yani biraz daha böyle bilim tarafına geçmemiz çok gerekli artık. Şimdi M I T'de diyor ki adam bir rebel diyor. Allah Allah. Yani neden enjoy demiyor, şey demiyor, bilmem ne demiyor da cümbüş anlamına gelen bir sözcüğü kullanmış. Bu da aslında çok önemli bir şey. Yani bakın düşünmek yani her zaman için gerekli olan bir kavram. Düşünmek, düşünmek, düşünmek. Ve M I T inceleyelim istedim bugün. Fazla lafı uzatmayalım. Veritas nedir? İşte biz buyuz. Yani Veritas'tan ben danışmanlığımız da var. Ama ben Veritas'ta mutfağın başındayım. Mutfak benden sorulur. Ne yapıyoruz? İşte bu üniversiteye gidebilmek için en güzel yemekleri yaparız. Mutfakta da iddialıyız. Yani bunu e, yani elimden gelenin ötesinde bir çaba sarf ediyorum. En iyisini yapmaya çabalıyorum en azından. Biz buyuz ve şimdi de mutfak tarafından bu M I T incelemek istiyoruz. Diğeri ise danışmanlık dediğimiz ve hem Veritas danışmanlık içerisinde e, üniversite danışmanlığı. O da ayrı bir firmamızdır. O da danışmanlığını yapar. Yani işte yapılan bu yemeğin veyahut da bir mücadele veririz tabii ki A P'lerde, I B'lerde. Bunun bir barış masası olacak. Üniversiteye sunulma tarafı olacak. Üre, bir üretim çıktı. Her bir üretim bir devrimdir aslında. Küçük de olsa. E, ve bunun sunulması lazım, anlatılması lazım. İyi de bir anlatım sürecine ihtiyaç var. İşte buna da üniversite danışmanlığı. Ben birinci tarafım. Şimdi M I T'ye baktığım zaman yani aslında o kadar fazla geniş bir program görmüyorsunuz. Yani bir University of Toronto gibi aşırı büyük bölümler falan görmüyorsunuz. Ama e, fokuslanmış, interdisipliner bir yapı görüyorsun.
Ya mesela benim okuduğum ODTÜ'yü yani buna niye çevirmeyelim? Yani ülke olarak çevirecek kafa, kapasitemiz var da isteyecek e, kültürümüz veyahut da yani ne bileyim öyle bir inancımız yok. İhtiyacımız da yok gibi gözüküyor gerçekler tarafından. E, yani işte humanities de, yani çok fazla böyle bölümlere gitmiş. Ama yani o kadar fazla da değil. Fakat interdisipliner bir şey yapmak istiyor. Yani bakın buradaki sözcüklerin altını ben çizmedim. Adamlar çizdi. Çizmiş. Yani interdisipliner bir yapıda olmanızı istiyor yani. Yani ben pür bir matematikçiyim. Tamam olabilirim. Burada çok iyi bir matematikçiysem bu yine olabilir. Pür matematikte gideceğim. Adam da bundan şey yapmış. Belki ihtiyacı olabilir. Ama yani en azından mühendisliklerde, en azından business'ta, en azından diğer e, matematikte bile interdisipliner bir takım insan olması, farklı açılardan bakabilen bir yapıda olmasını istediğini görüyorum. Yani yirmi yıllık tarihimizde sadece üç tane M I T öğrencimiz çıkartmak nasip oldu. Bu sene bu birikimlerin meyvesini alacağız. İnşallah bu sene biraz olmasa bile gelecek sene bir tane çıkabilir. Bu sene de çıkabilir. Çünkü istediğim kadarıyla altyapı tarafları tam oturmadı ama şu an bunları C V'lerini ekleyerek oluşturabiliriz. Arkadaşlar da şu an A P'lerini bitirdiler. on ikide bunları çalıştıklarını, bu konuda çalıştıklarını beyan ederlerse olabilir. Şimdi bizim ilk çözümümüz S A T'den bin altı yüz. bin altı yüzlerimiz var çok şükür bu sene. yedi tane A P'den de beş. İşte bunda birazcık yani altı A P, beş A P gibi gidiyoruz. Ama diyelim ki beş tane A P'niz var. Kardeşim iki tane A P'de predicted olarak vermen iyi olabilir buraya. Şimdi benim burada ekleyeceğim bazı yapılar var, C V'ler. C V'lere eklenmesi gereken. Bunlar üniversite sayfalarına bakarak da göstereceğim. Yani multivariable calculus her zaman istiyorum. Discrete matematik, ayrık matematik demeyeceğim. Yani çok böyle, yani bilmiyorum, içime sinmedi bu çeviri. Fizik, mekanik, elektrik, manyetizm, computer science, environmental science, ekonomik ve business. Yani adamlar interdisipliner. Yani bunu çok fazla abartı olarak hepsini bindirmeyin buraya. Yani bunlarla uğraşarak bir takım şeyler yaparak ekleyin. Yani bunları ekleyebilirseniz iyi olur. Yani şimdi interdisipliner dedik de işin şeyi çıkmasın. Bildiğin, çalıştığın tarafları olsun. Mesela discrete matematik ekledim. Yanında computer science, bir biyoloji görmek veya bir environmental system görebilmek. Politika görebilmek. Yani şimdi environmental science gördüysen politika ile ilgili bir sertifika falan eklemek iyi olabilir. Mekanik, elektrik, manyetizm gördün. Sanatı eklemek güzel olabilir. Yani Bir şiir yazdığınızı düşünün. O şiir uyumlu olsun M I T için. Tabii yani e, burada hepsinin böyle bir seçimleri var. E, mesela ekonomi çalıştım. Tarihi de eklemek güzel olabilir. Matematiği eklemek, computer science eklemek iyi olabilir. Yani böyle farklı farklı e, ama yani bir uyum çizgisi içerisinde olsun. Bir kafiyeli hani şiir denir ya. Hani edebiyatı hiç sevmem ama işte yani aklımıza kalmış, güzel. Ama üniversite kalma yani lisede bana öğreten hocamdan kalmadı. Onu sonradan öğrendim. Sevmiyordum abi. Ben matematik böyle lisede bana matematik verilsin istiyordum. Yani doymuyordum matematiğe. Yani şu an işte bizde bu kafa yapısı kalmadı. Yani öğretme diyor adam. Yani sen ne demek öğretme ya? Bir temeli sor- sorgula, temel vermesini iste. Temelin üstüne çocuk ne alırsa alsın, sana ne yani? Matematik öğreniyor yani, kötü bir şey mi yapıyor? Şimdi burada K on iki resources'lar var. Yani burada ben web sitesine geçince anlatacağım. Şimdi böyle garip garip şeyler yapıyorsunuz arkadaşlar. Yani adam buraya koymuş yani. Buradaki kaynaklardan bakın ne istediğini. Ve bilimsel olarak çok da güzel şeyler eklemişler. İkinci olarak da Open Learning programı. Ee, gerçekten birinci sınıf dersleri, MicroMaster dediğimiz şeyler, e, programları, Open Courseware'leri, yani M I T aslında çok üretken bir okul. Yani hep iki eğitim sistemini ayırıyorum bütün görüşmelerde. Bir, üretken eğitim, iki, tüketken eğitim. Yani tüketken eğitimi maşallah burada çok güzel görüyoruz. Yani tüketim amaçlı eğitim alınabilir mi? Bilmiyorum ama bu adamlar üretiyor, sürekli üretiyor yani. Habire üretiyor. İşte First Year STEM class'ları var. Bunlar mesela C V'leriniz için araştırma yaparak olması gereken şeyler. Şimdi web sitesine geçelim. Geçişleri başarılı değil. Vallahi editörüm yok. Yani vardı. Onunla uğraşacak halimiz yok. Yani kusura bakmayın. İşte görün M I T'nin sayfası. Açıyorum. Ben hep bunların üzerinden gidiyorum arkadaşlar. Şimdi Education'dan başladım. Bakın en başta bunu koymuş şu sözcük. Bu sözcüğe çok dikkat edin. Yani bunu bir kurumsal mantığıyla yazdıklarını düşünüyorum.
Departmanları inceleyeceğiz. Teaching and Learning'e bakın. Burada bayağı iyi şeyler var. Yani kendi içerisinde. Open Learning'e baktığınız zaman istediğiniz şeyleri bulabiliyorsunuz. Bakın, demin söylemiş olduğum First Year STEM Classes dedikleri. Şunu bir açalım isterseniz. Bakın, burada hepsi var yani. Şunlardan birkaç tane bitirseniz iyi olur gibime geliyor. Mesela şu Multivariable Calculus'u bitirin. Kimya alın. Yani I B'de örneğin high level matematik aldınız, fizik aldınız ve computer science aldınız. Şuradan kimyayı buradan bitirin. Yani illaki A P almanıza gerek yok. Ama iyi bir şekilde bitirin. Ve rezil olmayacak şekilde bitirin. Arkasından computer science de alabilirsiniz. Bakın, çok güzel e, tarafları var. Yani şunları bir temel bilim olarak öğrenmenizi tavsiye ediyorum. Bayağı da bir katalogları da var. Buradan da bakabilirsiniz. Her türlü alanda varlar yani. Management kursları da var. Mesela bunu da alın. Mesela gerçekten de güzel yapıları var. Üretiyor mu? Üretiyor kardeşim. Yani adam üniversite olarak üreteceğini üretmiş yani. Aslında neden bizimkiler de yapmıyor? Satamazlar diye oluyor, düşünüyor olabilirler. İnşallah bizler yaparız. Bizler yapacağız. A P derslerimizi falan koyacağız. Şimdi bölümlere gidelim. Bakın, K on ikiyi de inceleyin. Burada e, oldukça güzel şeyler var K on ikide. Yani buradan ilerleyin. C V'nizi doldurmaya. Yani burada size getirilip işte çeşitli kurumların böyle garip garip sattıkları var. Yani iyi veya kötü bilmiyorum. Ama biliyorsunuz ben Türkiye'deki e, ne yazık ki bu matematik olimpiyatlarıymış, işte diğerleriymiş, şunlar bunlar. Bunlar çok böyle itibar etmiyorum artık. Kendi isimlerini korusalardı ne diyeyim. Yani sevmiyorum. Yani daha böyle somut şeyler istiyorum. Yani laboratuvara girmeden bir şeyler yapılmaz. Yani matematik öğrenmeden matematik olimpiyatçısı olunmaz. Ha, müfredat böyleymiş. E ben de böyle kısıtlı yapıyorum. Olmaz kardeşim yani.
O zaman yani kısıtlı alanda paslaşmalardan öteye gidemiyorsunuz. Şimdi bölümlere bir inceleyelim. Yani buna bakın yani e, çünkü burayı istiyorsanız bunlar olmak zorunda. Bölümleri inceleyelim. Hangi bölümlere başvurmanız? Ya ben mimarlık isteyen çocukların buraya başvurması gerek, gerektiğini düşünüyorum. Ha, E D mi yoksa regular'da başvuru mu? İki tane e, düşünce var M I T başvurularında. Kimisi E D başvurusun diyor, kimisi regular diyor. Bunu bizim üniversite danışmanlarıyla konuşulmasında fayda var. Bizdeki danışmanlığın yöneticisi şunu diyor: M I T e, E D yapılmaması gereken bir yer. Çünkü M I T bütün başvuruları görüp ona göre seçtiğini düşünüyormuş. O yüzden E D'lere çok itibar edilmiyor deniyor. Ama belki de edebilir, bilemeyeceğim. E, farklı bir görüş de olabilir. Eğer C V'nin veya her şey mükemmelse bilmiyorum yani onu diğer farklı bir danışmanlıklara da sormak lazım. Burayı biraz daha incelemek lazım. Ben mesela şu an incelediğimde Architecture'a veya Urban Studies'e başvurulmasında fayda görüyorum. Eğer bu işi son derece istikrarlı ve iyi bir şekilde yapacaksanız, mesela bu bölümde çok büyük bir yetenek ve çok büyük bir isteğiniz varsa, e, özellikle şurada School of Architecture and Planning dedikleri tarafa başvurabilirsiniz. Ama ne bileyim bir Computer Science'da, e, bir makine mühendisliğinde E D yapmanız mantıklı mı? Ondan da çok emin değilim. E, oldukça güzel yani. Şimdi istediğiniz bölümlere bakalım. Birinci sınıf dersleri ben yani gerçekten aydınlatıcı bir şey oldu yani. A I modelleri. Bakın bunları bu adamlar boşuna koymuyor arkadaşlar. Yani size aslında C V'nizin veya yapınızın nasıl olması gerektiğini de söylüyor. Computer Science'dan başlayalım. Yani biliyorum Computer Science'dan hep gidiyorum.
Bakın mesela şu Computer Architecture'ı Computer Science isteyen çocuklu arkadaşlarımızın çoğu hiç atlıyor. Graphic Visions şu. Bakın bunun üzerine yapmıyoruz. Yani tamam, robotik çalışıyorsunuz, laboratuvarlar falan, bana göre Lego programlaması. Şunlara bir bakın. Yani M I T'ye gidecek olan insan için söylüyorum bunu. Yani karşı değilim. Yapılsın, edilsin ama M I T'ye gitmek istiyorsan, iyi bir mühendislik eğitimi için robotik yapıyorsan buna bak. Programming Language and Software Engineering, bunların hepsinde bir takım işler var yani. Şuna göre bir C V de hazırlamanızı isteriz. Ya bilmediğiniz konular üzerine, yani şimdi bakın burada hepsini koymayın. Burada hangisini koyabilirsiniz? Human Computer Interaction'ı koyabilirsiniz bir lise öğrencisi için. Quantum Computing koymaya bilmiyorum yani, bir yerde çalıştıysan staj gördüğün yerde. Security and Cryptography'yi koyabilirsiniz. Bunlar rahatlıkla yapılabilecek çalışmalar. Sistem ve network deneyimleri yapabilirsiniz. Theory of the Computation, işte yani güzel yere saklamış bunu. Gizli giriş anahtarını. Yani düşünce, hep düşünce, düşünce. Yani A I diyorsunuz ama A I düşünebilenler yönetebilecek, düşünemeyenler A I tarafından yönetilecek. En azından belli bir yüzyıl. Bilgi akışı o kadar fazla ki bilgiyi derleyip getirme işlemine biz şu an yapay zeka diyoruz. Veya en iyi sonuçları bulmaya. Yani computer science başvurularında bulunacak çok arkadaşlarım bunlara dikkat ederse iyi olur. Elektronik mühendisliği için de aynı durum var. Artificial Intelligence için de. Şimdi biraz da tekrar şeye gelelim. Departmanlara tekrar dönelim. Biyoloji mühendisliğine bakalım. Mesela buraya bilgisayar bilen bir insanların gitmesini çok öneriyorum. Çevre bilimlerini bilenlerin, tarih bilen, yani tarih de ekleyin yani. Biyolojisine başvuracaksanız bir tarih ekleyin kendi C V'nize.
Minor programlar, biyomedical. Bakın hep çevre, çevre, çevre. Undergraduate tezlere bakalım. Başvurularda bunlar işinize yarayacaktır yani. Ama yani hemen sizin bu şeylerinizi okuyacaklar mı? Bilmiyorum. Makine mühendisliği, diğerleri de hepsi aynı. Birazcık böyle şeye bakmak istiyorum ben sizinle. Management. Bu management'a aslında girilebilir. Yani U C L'in şartlarını sağlayan, Kings'in şartlarını sağlayan arkadaşlar eğer akıllıca başvuru yapabilirse deneyebilirsiniz M I T'nin e, business'ına. Mesela buradaki Business Analytics var ve Finance var. Yani management'a direkt başvurursanız bilmiyorum, orada çok ciddi bir rekabete girersiniz ama bir finance'a başvurursanız işiniz değişebilir. Business Analytics'e başvurabilirsiniz. Yani Computer Science'da özellikle fintechçi olacaksanız buraya başvurabilirsiniz. Burası sizi alabilir. Ama dediğim gibi C V'nizde çok fazla interdisipliner bir şey olmasını istiyoruz bu. Yani olmasını öneriyoruz. Fakat buradaki bölüme göre incelemek lazım. Yani bakın yani oldukça şeyleri var. Business Analitik bölümü. Matematiğe bakalım. Ya bakıyorum ama yani hep ondan sonra da kızıyorum böyle. Yani yani pure matematik, applied matematikle ayırmışlar. Computer science'ı da getirmişler kendilerine. Bizim Türkiye'deki matematik bölümlerinden computer science çıkartılıyor. Gelecekler işte yani. Şu matematik bilgisayarsız artık olabilir mi? Türkiye'de matematik düşmanlığı var yani, ben bunu her yerde söylüyorum. Özellikle son yani bir elli yılda baya baya bir düşman bir ülke haline geldik.
Matematik bölümüne burada başvurun arkadaşlar. Yani bilgisayara girme ihtimalimiz düşük diyorsanız matematikten yürüyün. Ve ben size söyleyeyim, yani bilgisayar mühendisi yerine matematikçi bilgisayarcı olmak daha iyi. Hiç olmazsa çok fazla alternatifiniz var. Ve inanılmaz güzel imkanlarınız da var. Dünyanın en iyi matematik bölümlerinden bir tanesi. Ve yani derslerinde bir beraber bakalım. Akademik. Undergraduate programına bakalım. Çünkü herkes şu an bundan ilgileniyor. Degree optionları oldukça fazla. Master of the Science Matematik. Hem matematikçi oluyorsunuz. Applied Matematik. Yani Türkiye'de aslında Applied Matematik bu kadar çok ihtiyaç var ki yani sigorta şirketlerinden tutun aktüeryaya, fon, gerçek anlamda fon yöneticilerine, pür matematiğe çok büyük ihtiyaç var. Savunma sanayinde, şifrelemede, bilişim teknolojilerinde, genel matematikte yine ihtiyaç var. Yani bilmiyorum yani ama iyisine ihtiyaç var. Ama bu iyi matematik eğitim verecek insanları eğitemiyoruz. Dünyada da var aslında. Artık yavaş yavaş yapay zeka yönetebilmek için ciddi matematikçiler gerekecek veya üretebilmek için. Matematik with Computer Science programı bunun üzerine e, hep en zeki çocuklarımızı bilgisayar mühendisi yapıyoruz ama matematik ve bilgisayar mühendisi yapmak daha etkili olacak. Bunu düşünüyorum ben. Buralara başvurmanızı tavsiye ederim. M I T'nin sosyal bölümlerine de başvurun. Yani antropoloji istiyorsunuz, pek çok bölümler istiyorsunuz. Mesela başvurun. Ekonomik, mesela Media Studies. Hiç böyle Media Studies'den başvuran öğrenci görmedim. Mesela Humanities, Engineering and Science. Mesela bu interdisipliner bir bölüm. Edebiyat, müzik, art, felsefe, political science. Özellikle M I T'nin ben political science'ına da başvurulmasını öneriyorum. Yani baya baya iyi bölümler açılmış. Yani zaten adamlar var açılmış ne biçim kelime.
Ha, bunları ama şöyle yapalım arkadaşlar. Yani M I T'yi düşünen arkadaşlar varsa en azından bana ulaşsınlar sayısal bölümlerinde. C V'lerini yani danışmanlık gibi demeyelim, yani akademik danışmanlık diyelim. Mutfak tarafı danışmanlık diyelim. Ee, ne isteğini yani buranın siparişi ne kardeşim? Nasıl bir yemek istiyorlar? Nasıl bir servis istiyorlar? Bunu bir buradaki internet sitesindeki bölümlerinden bakarak inceleyelim. Şu an elimizdeki bu. Yani mezunlar da böyle garip garip konuşuyor. Yani şunu yaptım, bunu yaptım, girdim ama girdim işte. Ee, benim söyleyeceklerim bu kadar. Umarım faydalı olmuşumdur. Ve en azından elimden geleni yaptım. Fakat yani şuradaki, tekrar ediyorum, M I T'nin kendi içerisindeki Teaching Learning tarafları, bunları atlamayın arkadaşlar. Open Learning'i, özellikle First Year STEM Classes'ları hiç atlamayın. Yani bunları öğrenin. M I T'ye gitmeseniz bile size inanılmaz güzel faydası olan dersler ve buradaki multidisipliner bir tarafta olmaya çalışın. Yani en azından M I T'ye başvuracaksan biyolojiden bir tane, kalkülüsten bir iki tane, yani herhangi bir bölüme bile başvuracaksan, kimyadan bir tane, computer science'dan bir tane, fizikten bir tane, business'tan bir tane at yani sertifikanı. M I T düşünen dokuzuncu sınıftan itibaren başlayan arkadaşlar için. Ha, M I T'ye yönelik çocuğun ben dokuzda başlaması gerektiğini söylüyorum size. Yani şunları bitirelim. Hepsini bitirmek demiyorum ama. Ya en azından temellerinden bir set oluşturun. Bir yelpazeniz olsun. Tamam, teşekkür ederim. Çok sağ olun. Umarım faydalı olmuşumdur.